Arkadaşlar, Kırıkkale motorlu taşıtlar sürücü kurslarının sınav alan başlangıç noktasındayız. Burası sınav başlangıç noktası. Burada 6 tane kurs başlayacak. Diğer yolda o 6 tane de orada başlayacak. Buradaki sınav parkurunda bu istikamette başlayacak kursların iki aşamalı sınav alanı var. Yani biri B parkuru, biri A parkuru. Sınavda hangisi çıkarsa bahtınıza kura çekecekler. B parkuru olursa burada tabeladan başlayacağız. Tepeye doğru çıkıp oradan sanayi kavşağına döneceğiz. Evet, kardeşimiz Ramazan Can Duran'la şimdi A parkuru direksiyon sınav çalışması yapacağız. Ramazan Can, bu videoyu YouTube, TikTok, Instagram gibi sosyal hesaplarımdan paylaşacağım. Yani hukuk önünde reşit izin verme hakkına sahipsin. İzin veriyor musun?
Veriyorum hocam.
Herhangi bir şikayetin, tazminat talebin olur mu?
Olmaz hocam. Veriyorum.
Tamam arkadaşlar, biz de bunu bilgi amaçlı hiçbir çıkar gözetmeden Ramazan kardeşimizi hem sizlere tanıtalım hem de bilgilerimizden faydalanalım. Şimdi ilk olarak aracın tekerlerini kontrol ettik değil mi? Motor kısmına baktık. Orada sınav başlarken neyi soruyorlar? Radyatör, yani motor soğutma suyu, efendim cam suyu kabı, akü, sigorta kutusu, hava filtresi, yağ çubuğu, yağ dolum kapağı, fren yağı kutusu, bunları soruyoruz.
Akü.
Bagaja geçiyoruz. Bagajdan da yedek teker, istepne adı, kriko, bijon anahtarı, reflektör, ilk yardım çantası ve
Takoz. Takoz.
yangın tüpü. Yangın tüpünü soruyoruz. Araç içinde neler soruyoruz? Aracın kaç vitesli olduğu, bu araçlar 5 ileri 1 geri, toplamda 6 vites. El frenini soruyoruz. Ayak freni nerede? Gaz pedalı nerede? Debriyaj nerede? Dörtlü sinyal düğmesini soruyoruz arkadaşlar buradan. Cam silgi kolu, burada far düğmesi, sinyal kolu, ayna ayar joystick'i kapıda olur. Sonra burada kornamız var. Sağdaki hız göstergesi, soldaki devir göstergesi motorun gücünü gösteriyor. Yakıt göstergesi, diğer hararet göstergesi, burada ünlem olan var. El freni lambası, yanında akü lambası ve yağ lambası. Bunları size soracaklar. Bir de tavan lambası nereden yanar? O da buradan yanıyor arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz Ramazanca. Vitesi 1'e aldık. El freni indirdik. Sol aynamıza baktık. Devam ediyoruz. Devam. Devam ediyoruz. Sinyal verdik mi sola? Çok iyi. Şimdi parkurun, B parkurun uygulamalarını yapıyoruz. Düz devam edeceğiz. Orta şeritten devam ediyoruz. Devam. Vites istiyoruz. Çok iyi. Şimdi sağa sinyal verelim. Mersan'ın düğün salonunu geçtikten sonra panik freni diye bir fren var. Ani duruş. Şerit değiştiriyoruz. Sağ aynayı kullan. Gelen var mı? Yok. 30 kilometreye düşür hızını. Sert bir fren. Dur. Bunu yapacağız. Burada ne yaptık?
Ani.
Freni gerçekleştirdik. Kalkış için bunu sana komisyon diyecek. Şurada şunu yapacağız diye. Sola sinyal verdik mi?
Verdik.
Sol aynaya bakıyorsun ama orta şeride girmeyeceksin. Bak arkanda araba geliyor. Gördün mü? Ardında araba geliyor. Ha, şimdi ne yapacağız? Düz devam edeceğiz. Devam. 30-40 kilometre hıza ulaştıktan sonra orta şeride girmenizi istiyorum. Arkadan gelen araba hızını almış bir araba. Vites istiyoruz. Orta şeride artık aynana bak. Var mı gelen? Devam ediyoruz. Şimdi Ramazanca sağ sinyal vereceğiz. Dar alanda U dönüş alanına ne yapacağız? Aynaya bakıyoruz, gelen var mı? Sağ koridora yerleş. İlerideki duvara doğru yavaş git ama kontrollü. Devam et. İlerle. Başla yavaş yavaş dönmeye. Dönüyoruz. Ya hızlı değil. Dönüyoruz. Dönüyoruz. Karşı parkura git. Sola kaç. Yavaş git. Şimdi tam sağa yap. Duruyoruz. Durduk. Durduk. Burada ne yapacağız? Tekeri düzelttik. Hangi vitesle yürüyeceğiz?
1.
1'e düştük. Ne yapacağız başka?
Sola sinyal.
Sinyal vereceğiz. Direksiyon çevirmeye nerede başlayacağız?
İkinci dubaya geçtiğimizde yani
Arabanın burnu ikinci dubaya geldiğinde veya birinci dubaya ayna geldiğinde.
evet.
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Başlıyoruz çevirmeye. İhtiyaç kadar durma. 4 şeridi görmelisin. Önde 4 şeridi gördük. Fazla gitmiyorsun. Şimdi geriye gelmek istiyoruz. Geriye aldık. Arkadaşlar bu manuel bir araç U dönüşü. Sol aynayla dubayı yan yana getirip duruyoruz. Omzuna değil. Bak erken durdun. Erken durdun. Direksiyon sağda. Al hepsini sağa. Bak aynanın dış kenarıyla dubayı eşit hale getireceksin yan yana. Aynaya bakma. Dubaya bak.
Tamam.
Heh. Şimdi duruyoruz. Önce dönmüş olsaydın o ilk durduğunda karşı dubanın olduğu taşın üstüne arabanın burnu değdiğinde sınav biterdi. Sinyal verdik mi dışarıya?
Evet.
İlerliyoruz. Asla o iki dubaya araç çarpmayacak. İlerliyoruz. Arabanın kuyruğuna bak. Devam ediyoruz. Şimdi burada duruyorsun. Komisyonu aldık. Ne yapacağız?
B parkuru.
B parkur bitti.
Tamam.
Devam et. Sinyal vereceksin. Ver sola sinyal. Devam. Şimdi sağa sinyal ver. Sola bak, gelen var mı?
Yok.
Sağdan devam et. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün öğrencim Ramazan Can Duran ile B parkurda uygulanacak kuralları sıralayacağız. Önce çıkış noktasından mahalle içine gidiyoruz. İtfaiyeden sanayi kavşağına dönüyoruz. Sanayi kavşağından dönüp Mersan kavşağına döndükten sonra kurallar başlıyor. Ani duruşla başlıyoruz uygulamamıza. Şimdi sağ sinyal veriyoruz. Yaklaşalım. Arabanın arkasına doğru var. İlerle. Burada duruyoruz. Burada komisyon sana diyor ki 30'a kadar say. Veyahut da kendi saniye tutuyor. Kronometre tutuyor. 30 saniye bekledikten sonra bu arabanın kalkış desteğinin iptal edildiğini düşünerekten arabanın geriye kaçışını engelliyor mu engellemiyor mu sana buna bakacak. Şimdi birinci vitesi alıyoruz. Sola sinyal verdik. Sol aynaya bak, gelen var mı?
Yok.
İlerleyelim ama karşıdan gelen araç var. Gel, istop ettirmeyeceksin. Geriye de kaçırmayacaksın. Kaç beyaz arabanın dışına. Beyaz araba istop ettirdi, kalkamadı henüz daha. Onun istopunu yazdılar. Anladın mı? İkinci bir istopta sınavı kaybeder.
Devam. Burada sağa dönüş yapacağız. Dönelim. B parkuru devam ediyor. Geniş girme. Dar gir. Sola bak, gelen var mı? Sağdan devam et. Sağdan devam et. Sarı çizgiyi takip et ve git. Toparla. Dönüşü yaptık. Tamam mı? Burada park yapacağız. Ne yapmamız lazım Ramazancan? Sağ sinyal.
Sinyal.
Bir sürü geç. O aracı geç. İlerle. Dördüncü numaraya park yapalım. Üçe yapalım. Gel üçe. Yavaş git. Çok sokulma dubaya. Ayna çarptığında sınav biter. Düzelt. Arka kapının kelebek camına bayrak var orada. Duba geldiğinde duruyoruz. Yani o bayrak bir işaret arkadaşlar. Bayrağı kimse oradan söküp alamaz. Alırsa suç. O cam bir işaret daha doğrusu. Orada ne yapacağız şimdi? Direksiyonu sağa çevirdik.
Sağ.
Vitesi geri aldık. Nereden takip edeceğiz Ramazan?
Sol aynadan takip edip
Sol aynadan kaç duba göreceğiz?
Üçüncü dubayı görünce duracak.
Üçüncü duba arkadaşlar, büyük aynadan da takip edebilirsiniz. Küçük aynadan da. Ben küçük aynadan takip ediyorum. Araç kullanıcısı da büyük aynayı kullanabiliyor. Burada direksiyonu gevşetmiyoruz. Yerde beyaz zemin üzerindeki 3 dubayı göreceğiz. Arkadaki görünen dubalar bizimle alakalı değil. Burada 3 dur. 3 dubayı gördükten sonra ne yaptık Ramazan?
1,5 tur
Direksiyonu 1,5 tur sola çevirdik ve tekeri düzelttik.
düzelt. Evet.
Şimdi nereye hedef alacağız? Sağdaki 3 numaralı duba, yani yan tarafımızdaki aracın arka tamponunu aynayla buluşturduktan sonra duracağız. <clears throat> Devam edelim. Hızlı gelmiyoruz. Bu aynanın sarı kenarıyla buluşturup duruyoruz. Fazla gelmiyoruz. Şimdi burada ne yapacağız Ramazan?
1,5 tur sola.
Direksiyonu tamamen sola çevirdik. Nereye hedef alacağız?
Sağ aynayı.
Sağ aynadan kaldırımın devamını göreceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Telaş yok. Telaş yok. Çarpacak gibi olursak duracağız. Arka teker sarı zemine girdi. Ön tekerin girmesi için taşın devamının gözükmesi gerekiyor. Minnacık daha gel. Duruyoruz. Arkadaşlar park sensörü kesik kesik ötüyorsa arkada alan var demektir. Eğer ki park sensörü seri bir şekilde ötüyorsa alan arkada bitti demektir. Gitmeyeceğiz. Alan arkada bitti. Şu an parkımız oldu ama size örnek bir çekim yapacağız.
Arkadaki alan da teker girdi ama ön teker girmedi. O zaman direksiyonu ne yapıyoruz Ramazan? Sağa çeviriyoruz. Vitesi 1'e alıyoruz. Öne azıcık gidiyoruz. Duruyoruz Ramazan. Bu şekilde yaptıktan sonra parkımız olmuş oluyor. Olmazsa bir de geriye gelme hakkımız var. Çıkmak için ne yapacağız?
Sola sinyal.
Ha, parkımız bitti diye yanımızdaki komisyona söylüyoruz. O da dışarıdaki görevliye diyor ki komisyona Ramazan Can Duran parkım bitti diyor. Ne diyorsun diyor. O da arabanın önünü, arkasını, yanını kontrol ediyor. Çıkabilir dediğinde biz çıkıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi direksiyon solda,
Sola sinyal.
sinyal solda. 3 numaralı Dubai'la sağ ayna yan yana gelince arabayı durduruyoruz. Bozma direksiyonu. Ayna yan yana geldi ve arabayı durdurduk. Burada direksiyonu 1,5 tur sağa yapıp tekeri düzeltmiş olduk. Sol aynaya bakalım. Öne çıkalım ve duralım. Gel öne doğru. Boz artık direksiyonu bana doğru. Devam et. Burada duruyoruz Ramazancan. Durduk. Komisyonu burada alıyoruz. Yola devam etmeden önce ne yapacağız?
Sola sinyal.
Sinyal vereceğiz. Komisyon bindi. Devam ediyoruz. Sınav devam ediyor. Haydi bakalım. Başarılar diliyorum. Burası B parkurunun son viraj dönüşü arkadaşlar. Sola geniş döneceğiz. Dönerken gaz vermiyoruz. Hemen avucumuzda bırakalım direksiyonu. Tekrar sola sinyal veriyoruz. Sola dönüş. Sağdan devam ediyoruz. Sağ taraf zaten bulvar girişi. Mecburi yön arkadaşlar. Devam ediyoruz. İleride duba yolu bölmüş. Sağ tarafta araç çalışması varsa biz sol tarafı kullanalım. Solu kullanalım Ramazancan. Sinyal. Bura sınav alanı arkadaşlar. Onu zorlamayacağız. Hızlan. Şimdi sağa sinyal veriyorum Ramazancan. Devam edelim. Değerli arkadaşlar, burada kavşak geçişi yapacağız. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Hafif fren kullanalım. Hangi viteste olursanız olun. Sete yavaş bassın teker. Freni bırakıyoruz. Sola bakalım. Sağa bakalım. Devam edelim. Sağ sinyal verelim. L parkımızı yapacağız. Ama bir ileriye gidelim. O ileriye gidiyor. Biz buraya duralım. O karar değiştirdi son anda.
Kaldırımın kenarında bekleyelim. İlerle, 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 ilerle. Duruyoruz. Dubaları geçene kadar ilerleyelim. Ne oldu? İstop ettirdin.
Stop et.
Burada konu neydi? Paniğe kapıldın. Freni birden bıraktın, debriyajda bıraktın. İkisini bir bıraktığın için istop etti. Burada istop, bir istop hafif kusur. İkinci istopu yaptırırsan sınava burada veda ederiz. Şimdi önce freni bırakıyorsun. Sinyal vermezsen tamamen kalırız. Tamam mı? Devam edelim. Dubaları geçiyoruz. Sola çok yanaşmayalım. Hiç yanaşmayalım sola. Ortala. Dubaları geçince aracı durduruyoruz. Durdurduk. Şimdi burada vitesi geriye alacağız. Direksiyon düz. Nereye bakıyoruz Ramazan?
Sol.
Ne göreceğiz?
Yanın. İkinci dubayı görünce duracağız.
Her dubada duracağız. Üçüncü dubada direksiyon çevireceğiz. Devam edelim. Bir. Omzunu geçerse üçüncü duba sınavı kaybederiz. Hızlı gidiyorsun. Ben her dubada dur demiştim sana. Yakaladık mı? Çeviriyoruz direksiyonu. Bekle. Arkadaşlar buradaki üçüncü dubadaki durmanın sebebi şu. Buradaki gözüken 3 duba sağ tarafımızdaki kaldırımın köşesini teşkil ediyor. Bakın yerde sarı köşeli çizgi var. Kaldırımın köşesini tespit ediyor. Arabanın arka kuyruğu çizgiyle paralel olduğunda direksiyonu tamamen nereye çevireceğiz Ramazan?
Sağ.
Sağa çeviriyoruz. Çevirelim.
Çevirdik.
Nereye bakıyoruz şimdi? Sol aynaya bakıyoruz. Ne göreceğiz? Duba göreceğiz. Şu anki dubalar değil. Birinci duba, ikinci dubayı göreceğiz. Yerdeki çizgiye odaklan. Çizginin devamını gör ve dur. Gördük ve durduk arkadaşlar. Buradaki, bekle. Buradaki çizgi, aracın arasındaki çizgi önde ve arkada dengeli olacak. Buradan sonra Ramazan ne yapıyoruz?
Direksiyon 1,5 tur sola çeviriyoruz.
1,5 tur sola çevirdik. Niçin çevirdik onu?
Düzeltmek için tekeri.
Tekeri düzeltmek için. Şimdi düz geleceğiz. Omzunda ne var Ramazan? Duba var.
Var.
İkinci dubayı gördüğümüzde L park bitmiş oluyor.
Park.
Devam ediyoruz. Telaş yok. Hızlı da gelmeyeceğiz. Durdu. Arkadaşlar arkadaki arabanın arkasındaki sarı çizgi üzerine tampon iz düşümü düştüğünde ne oluyor? Sınav kayboluyor. Bakın arkada sarı çizgi var. Sınav kayboluyor. Biz ona varmayacağız. Şimdi burada Ramazan Can komisyona diyor ki hocam parkın bitti diyor.
İçerideki komisyon başkanı oluyor ön koltuktaki. Yerdeki arkadaşa diyor ki parkı bitmiş ne diyorsun diyor. O da çıkabilir diyor. Ne yapacağız? Çıkmak için sağ sinyal verelim.
Sağ sinyal
Vitesi 1'e aldık. Sol dubayla, sol duba kaldırımın köşesi demektir. Duracaksın orada. Aynayla yan yana geldi, duracaksın. Çeviriyorsun direksiyonu. Freni bırakıyorsun. Sinyal yanıyor. Sağdan devam edip dubalara vurmadan ileride burada duracağız. Duruyoruz. Burada komisyon üyesi ve ben biniyorum arabaya. Yola çıkmak için ne yapıyoruz?
Sola sinyal.
Verelim sinyali. Devam ediyoruz. B parkurunda buradan sonra 25 metre düz geri gidiş var arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir eğitimin daha sonuna geldik. Bu A ve B sınav uygulamalarının videolarını Kırıkkale'de Veysel Hoca'dan direksiyon dersleri diye sayfama koyacağım. Oradan faydalanabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. İletişim numaram 0505 576 38 04. Kırıkkale'den herkese ne gönderelim Ramazancan?
Selamlar.
Selam gönderelim. Hoşçakalın.